Evet. Yeni aldığım ıvır zıvır alışverişimi yine birlikte açıyoruz. Kendisini hiç denememiştim. Wow aldım bir tane. Aşkım, dalga geçersen yapamam. Teşekkür. Elektriklenme karşıtı düzleştirici etkisi olan bir ürün. Temu'dan şöyle bir botoks aldım. Botoks etkili küçük kapsüller. O yüzden ben de ilk defa kullanacağım Fino'nun saç maskesi. Ciddi bir onarıcı etkisi olduğu söyleniyor. Bununla beraber bir tane de şampuanını aldım. Premium Hair Care olarak geçiyor. Saçıyla başı dertte olan insanlarsanız benim gibi denemekten asla vazgeçmiyorsunuz. Aşkım kadrajıma girdi. <laughs> İnşallah güzeldir. Hey! Lip liner böyle sürdüğünüz zaman soyuyorsunuz ve kalıcı bir e, dudak kalemi etkisi. Bu aynayı da yeni aldım kız. Kurudu bu arada. Kurutmak için de bir ürün aldım. Ne?
Ben onları mahkemeye vereceğim ya.
Hmm. Aa, yok. Çıkmıyor. Günaydın. Aa, güzelmiş bu ürün gerçekten. Saldırı. Bekle. Mesela. Influencer olabilir miyim izninizle? Çok tatlı ve çok güzel bir ürün. Kivili. Guaşa taşları aldım ama şöyle bakar mısınız şıklığına ya. Şunu bir deneyelim. Beyazlatıcı etkisi varmış. Şimdi bakacağız var mı yok mu. Zaten bu Asyalılar pirinçle kafayı bozmuş biliyorsunuz. Böyle makyaj bazı olarak falan da kullanırım diye aldım. Evet. Aa. İyi ki de iki tane almışım. Şöyle iki adet yüz serumu aldım. Bir tane göstereyim. Cilt bakımlarımda çok önemli rol üstleniyorlar. Üstteki vitamin C içerikli, alttaki hyaluronik asit. Ayıla bayıla kullanıp iki tane daha aldığım o Kore ürünü. Yani böyle köpük köpük geliyor ve inanılmaz yumuşak bir etki bırakıyor cildinizi yıkadığınızda. C vitamini özlü böyle bir cleanser aldım. Yıkarken masaj yapabiliyorsunuz. Made in Korea, made in Korea ya. Gerçekten.
Geliyor arkadan koşa koşa.
Bu da made in Selen. Uh, aşkım. Buyurun.
Biz çalışıyoruz içeride.
Matcha çaylı cilt maskesi. <laughs> Ya kaçtı bu yine. Influencer olamamak. Gelinin kız kardeşi bir body oil. Güzel. Pirinç özlü tekli maskeler. Gene geliyor, gene geliyor, gene geliyor. Oda kokusu. Nine West'ten şöyle bir palet. Paket açılışımızın şu terli arkadan çek. Allah Allah. Bırakacağım bu mesleği sizin yüzünüzden.